Gencalar sunar.
İyi akşamlar değerli izleyiciler. Fenerbahçe ne yazık ki Yunanistan'dan eli boş dönüyor. İstediğini elde edemedi. Bunun nedenleri neydi? Koray Hocam'la başlamak istiyorum. Ahmetciğim iyi akşamlar her şeyden önce.
İyi akşamlar herkese.
Hocam bu adam paylaşımı, savunmada adam paylaşımı konusunda halen bu hataların sürüyor olmasını hangi etkenlere bağlayabiliriz?
Ya tabii ki bunlar hep uzun zaman üzerinde çalışılması gereken işler ama Fenerbahçe'nin temel sorunlarından bir tanesi sezon başından beri e, özellikle duran toplarda ne adamı paylaşabiliyor Fenerbahçe ne de alanı. Bu büyük bir handikap olarak zaten yenilen gollere baktığın zaman, tabii bu akşamki golü bir kenara bırakıyoruz ama Fenerbahçe'nin büyük problemi adam ve alanı, yani ya alanı savunacak ya adamı savunacak ya elli elli yapacak ama hepsini bir arada yapamadığın zaman buralarda çok pozisyon veriyorsun. Nitekim maç içerisinde bunun örneklerini de gördük. Ama sezon başı itibariyle fotoğrafı, filmi biraz geriye sardığın zaman Fenerbahçe'nin yediği gollerdeki en büyük handikap olarak karşısına çıkıyor, çıktığını düşünüyorum.
Çok özür diliyorum.
Ya rica ederim.
Özellikle golden önce iki stoper var, kaleci var. O üç Fenerbahçeli topu rahatlıkla kontrol edebilecekken e, taca atılan top ve ardından gelen gol Ahmet.
Ya o kadar amatörce bir şey ki o. Hatta e, biz maçı izlerken çok rahat iki tane oyuncu vardı. Ferdi gelişi güzel topu vurdu ya. Ben de kızdım. Niye öyle vuruyorsun kardeşim dedim. Sonra çok ilginç. Ferdi'nin orada boş bıraktığı alana rakip sızdı ve çok kolay bir gol attılar. Yani Fenerbahçe'de oynayan bir oyuncu öyle dandun topu vurmaz, panik yapmaz. Ya bir defa orada diyalog olması lazım, konuşmaları lazım. Orada kim vardı yanında? Kim var?
Zajc.
Zayt mi var? Yok, Ferdi topu vuruyor.
Ferdi topa vuruyor. Zajc oraya giriyor, girdi diye hatırlıyorum ben. Evet.
Evet, yanında biri daha var. Ya konuşmaları sıra atsın, kimse yok, pres yapan yok. Sen ne yapacaksın? Topu ya bırakacaksın, avuta gidecek ya istop edeceksin. Oyuna devam edeceksin.
Burada kaleciye de görev düşüyor. Yani burada tamam
Ya kaleci birazcık uzaktı.
Bırak bende diye bağırması lazım.
veya dışarı diyecek veya
Ka- kaleci biraz uzaktı. Olabilir yani bir sekiz on metre vardı. Belki orada sesini duyuramadı kaleci. Ama yani bu kadar amatörce bir gol yenir mi ya? Gerçekten yani Fenerbahçe'de oynayan bir oyuncu dandun topu vurmaz bir defa. Ya Fenerbahçe tarihine bakın. Fenerbahçe'nin oyuncusu hani şöyle dandun vurmaz.
Ya çok baskı vardır üzerinde, vurursun topu uzaklaşsın diye. O ayrı bir şey. Rahatken, bir baskı yokken öyle topa vurulur mu Allah aşkına ya?
Buradaki temel problem ne oluyor biliyor musun Ahmet? Eğer bu topu vurmaya çalışan oyuncu Sosa, Zajc, Mert, Hakan Yandaş gibi oyuncular olsa, hani oyunu başlayan, bunlar yorgunluk belirtileridir.
Evet.
Kenardan giren oyuncu yaptığı zaman burada iki tane problem çıkıyor karşısına. Bir, konsantrasyon eksikliği. Bu en büyük handikap oluyor.
Evet.
E diğeri de tecrübesiz oyuncu. Ama şimdi bakıyorsun Ferdi genelde maçları konsantrasyonu yüksek bir oyuncu. E, hani tecrübe eksikliği desen artık o kategoride de değil Ferdi. O yüzden Ferdi'den bu tarz şeyleri beklemiyorsun. Yani ben aslında orada nedenin ne olduğunu deşmeye çalışıyorum.
Evet.
Benim bu maçta en çok dikkatimi çeken şey Fenerbahçe'nin kazandığı topları bu kadar kısa sürede kaybettiği bir maç uzun zamandır hatırlamıyorum. Süper Chat'ten de sorularınızı bekliyoruz sevgili izleyiciler.
İlk yarıda öyle değildi aslında. İlk yarıda öyle değildi. İlk yarı daha doğru oynayan, işte pozisyonlara da giren, bir tane direkten dönen top var, Berisha'nın bir şutu var.
Doğru.
İrfan Can çok etkiliydi ilk devrede. İlk devre öyle bir şey yoktu ama ikinci devre bir panik havası vardı. Çok ciddi manada. Ve o panik, neden o panik vardı onu anlamadım.
Çünkü Berisha ileride hiçbir zaman topu tutamadı.
Topu tutamadı. Hayır, Berisha'ya da çok top gelmedi. Orta sahada çıkarken çok top kaybetti Fenerbahçe. Yani Berisha iki üç tane top geldi. Onları e, kaybetti evet. Ama Sosa inanılmaz çok top kaybı yaptı. Mert Hakan ikinci yarı ilk devredeki kadar etkili değildi. E, efendim mesela İrfan Can oyundan çıkınca tamamen o şeyi kaybetti. Organizasyon yeteneği. Zaten İrfan Can e, Galatasaray maçında da gördük. Bu takımın olmazsa olmazı. Yani niye çıkarttı oyundan? Belki yorulmuştur İrfan Can. Bilemiyorum hani ne diyalog geçti aralarında ama bana yanlış bir değişiklik gibi geldi. Yani İrfan Can bu takımın lideri olarak kalmalıydı sahada. Yani İrfan Can'ı çıkarttığın zaman şöyle bir anlam. Futbolcular da böyle bir mesaj almış olabilir. Ya biz işte beraberliği oynuyoruz mesajı almış olabilir. Hocamız beraberlik istiyor mesajı almış olabilir. Bu da e, ben bu psikolojiye inanırım futbolcularda. O şeye, o değişikliklerin diline de inanırım. E, böyle bir algı olmuş olabilir. E, ve ondan sonra Fenerbahçe hakikaten top yapamamaya başladı. İki top yapamamaya başladı. İkinci devre kale şutu var mı Fenerbahçe'nin bilmiyorum.
Yok. Bir tane Mert'in değil mi?
Bir tane kaleyi bulan şutu yok. O anlamda soruyorsan.
Mert'in bir tane pozisyonu var.
Sorular başlamış. Alalım Süper Chat'i Bilhan Gönder abicim. Ali Eskici'den e, bir destek. Diğeri Murat Kapki, Fenerbahçe'nin en büyük sorunu, sorunu hocası arkadaşlar.
Evet.
Murat Bey e, her zaman olduğu gibi Pereira'ya sevgilerini göndermiş.
Evet.
Ya şöyle, e, ilk yarı Fenerbahçe daha ne yaptığını bilen, oyunla ilgili bir planı olan bir takım kimliğinden ikinci yarıda tamamen uzaklaşan bir Fenerbahçe gördük. Yani ilk yarıda ne kadar doğru işler yaptıysa ikinci yarıda da tam tersi yanlış işler yapan bir Fenerbahçe gördük. Tabii ki bunda Biraz ucuz bir bahaneymiş gibi gelecek ama ben e, beyin ve ayak koordinasyonlarının futbolcularda belli bir noktadan sonra uyuşmadığını gördüm ve oyunun bir takım hamleler bekliyordu ve o hamlelerde biraz geç kaldığı için e, Vitor Pereira Hoca orada bir sıkıntı gördüğümü düşünüyorum. Kendi adıma almış olduğum notlarda da buna benzer şeyler yazmışım. Ama e, Olympiakos'tan öyle yabana atılacak bir takım değil. Baktığın zaman
Peki Murat Bey'in yorumuna bir teknik adam olarak senin e, katkın ne olabilir? Yani Pereira'ya sen burada hem maç öncesi seçimleriyle, maçtan sonraki değişiklikleri, örneğin yetmiş yedide Ferdi ve Zalai'yi oyuna alıp artık riske etti. Çünkü kazanmak zorunda olduğu bir maçtı. Bu bağlamda meslektaşına neler söylersin?
yani ben ilk yarıda bu kadar doğru işleyen bir planı e, ikinci yarıda daha erken yapılacak olan, daha e, daha sağlıklı bir oyuncu tercihleriyle ikinci yarıya başlasa sanki daha doğru olurmuş gibi düşünüyordum. Çünkü orada belli bir direnç düşmüştü. Hatta hatırlayın, oyunun belli başlı bir dönemi var. İkinci yarıda özellikle bir yirmi beş otuz dakika Fenerbahçe hiç oyunda yok.
Orta saha çöktü.
Yani orayı Olympiakos çok rahat geçiyordu. Ee, oradan biraz yorumlayabiliriz bu anlamda. Ama bunun dışında e, biraz da fiziksel olarak hala o istenilen seviyeye gelmeyen oyuncuların, gelemeyen oyuncular diyelim, onların da eksikliklerini Fenerbahçe hissediyor. Daha daha agresif, daha agresif baskılara, ön tarafta daha agresif, daha çabuk çoğalan bir takım kimliğine bürünmek zorunda diye düşünüyorum.
Ahmet, bu ilk, pardon. İlk karşılaşmayı Kadıköy'de üçümüz yan yana izlemiştik.
Doğru.
Ee, o maçta da söylemiştik Ahmet, bir doksanlık bir doksan altılık stoperlere havadan top oynanma. Son dakikalarda kazanılan serbest vuruş yine elli metre havadan süzüle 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 gelen ve bir doksanlık stoperlerin arasında fırsat yaratmaya çalışan Fenerbahçe.
Fizik olarak çok iyi bir takım zaten. Ee, uzun stoperleri var. Ee, Fenerbahçe'de benim gördüğüm bazı sıkıntılar var. Yani şimdi mesela ilk maçta özellikle birinci golü yedikten sonra iki ayrı takım var sanki. Bir savunma takımı, bir hücum takımı. Tamamen koptular. Bugün maçın sekseninci dakikasında falan gene Olympiakos bir kontratak gibi bir şey yaptı. Top şimdi şöyle televizyon ekranı düşünün. Ekranda bir saniye, iki saniye, üç saniye, dört saniye, on beş saniye. on beş saniye neredeyse dört beş Fenerbahçeli oyuncu vardı. Aynısını Galatasaray maçında yine yaşadı Fenerbahçe. Yine Galatasaray beşe dört geldi. Bekle, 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 bekle. Kimse gelmiyor. dört dört oyuncu var Fenerbahçe'de. En son tam Cicaldau vurdu. Berke çıkartırken Novak girdi karaya. Hatırlıyor musunuz o pozisyonu?
Hı hı hı.
E, Berke yerden uzanıp tuttu. Yani bu geri dönüşlerde, basketbolda da böyledir. Geri dönüşlerde problem yaşayan takım fast break yer. Çünkü hızlı dönmen lazım ki savunmaya geçesin. Sen e, orada dönmüyorsun ve aynısını Olympiakos maçında da gördüm ben. Yani bu beni çok korkutuyor. O takımın böyle zaman zaman geriye dönüşlerde yaşadığı sıkıntılar uzun vadede beni çok korkutuyor. Pereira bunları çözmesi lazım. Bakın Pereira artık e, mazereti olmayan bir teknik direktör. Bak Göztepe maçı var pazartesi. Fenerbahçe o maçı kazanmalı. Yani burada karar vermeli. Bu takımın lideri Mesut. Yardımcısı İrfan. Bu takımın forveti şu. Sağ beki şu, sistemi bu. Şimdi Galatasaray maçında sistem değiştirdi. Tamam. Üçlüye döndü.
Şey, dörtlüye döndü.
Dörtlüye döndü.
Yok, üçlüye döndü sonra maçın sonlarında.
Ha, sonlarına doğru.
Ha, sonlarına doğru.
Sonlara. Bu maçta gene aynı şeyi yaptı. Üçlüye döndü. Ama niye döndü?
yetmiş yediden sonra.
Hani bana döndü de ne oldu yani, anladın mı?
İşte riske girdi.
Yani o, o, orada bir risk aldı. Üçlüye dönüp orta sahayı daha kalabalık tutabilir miyim diye düşündü ama
Ama yani yani bir şeyini görmedik. Bir etkisini görmedik. Yani oyunu kontrol edemedi Fenerbahçe o dakikadan sonra. Daha da çok pozisyon vermeye başladı. Yani bozma sistemi. Yani bir maça başladığın sistemi maç içinde değiştirmek biraz sıkıntılı bir şey.
Ya zaten kanatlar orijinal bek değil.
O yerleşime, o yerleşim sıkıntıları. Bakın gene kanatların arkasına atılan bir top. Adam orta yaptı, bomboş vurdu. Yani bunu maçı dörtlü başladıysan dörtlü devam et. Niye bozuyorsun?
Aynen öyle.
Osayi orada rakibin sol kanadı çok etkili.
Çok çok fazla de- devinim var.
ya bakın aslında
Osayi orayı çok iyi kontrol ediyordu bütün maç boyunca. Ama Osayi aldı sola, Ferdi aldı sağa. Ne oldu?
Çorba.
Çorba.
Ee, soruları alayım. Bilhan gönder abicim. Süper Chat'ten gelen yorumlar. İnci Pro sistem değişti mi? Gol geldi. Kahveci neden çıktı hocam?
işte aslında biraz önceki yorumlarda biz bunları yorumladık. Sistem değişti mi gol geldi. Kahveci neden çıktı? İrfan Can Kahveci'nin yorgun olduğunu düşündüğü için çıkardı.
Henüz doksan dakikalık kondisyonu yok gibi. Ne dersin?
Ya ben de katılıyorum aslında, şey, İrfan'a da haksızlık yapmayalım.
Ama artık olsun yani.
Sahada olduğu zaman gerçekten çok efektif bir oyuncu ama oyun içerisinde e, lider bir oyuncu olduğu için oyundan koptuğu zaman, kaybolduğu zaman Fenerbahçe çok ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Çünkü o zaman oyun aklını yönetecek oyuncu sayın azalıyor.
Kesin.
Artı şunu söyleyeyim, yani Süper Chat'ten devam edeceksek.
Yo estağfurullah, estağfurullah hocam.
E, şu kadroyu verebiliyor muyuz Bilal? Bakın en büyük sıkıntılardan bir tanesi de burada.
<clears throat> Hocam şu süper, peki tamam gönderdi.
Tabii tabii alalım, alalım şey yapalım.
Yasin eline sağlık, böyle büyük büyük yapmışsın e, isimleri, teşekkürler. Hocam evet on bir.
Yani şöyle biraz geriye de çekileceğim.
Çekil hocam, gel hatta yanaş bana.
Şimdi bizim aslında Ahmet Ercanlar, Melih Şendil konuştuğumuz konulardan bir tanesi ve sıkıntısı şurada.
Kalk ayağa, ayakta anlat.
Fenerbahçe'nin şurayı görüyor musunuz? Bakın burada bindirme yapıp orta yapacak bir oyuncusu yok. Yani bu oyuncunun adı Rossi değil. Bir kenar, tipik bir kenar oyuncusu değil. Fenerbahçe'nin aynı sıkıntısı sağ tarafta da var. Yani bu tarz oyuncularla sen kenar futbolu oynayamazsın. O yüzden şuradaki boşluklara, yani şurada ve şuradaki boşluklara Olympiakos'lu oyuncuları çok görüyorsun. Bu takımın en büyük özelliği şu, birçok oyuncu orta saha orijinli oyuncu.
Hı hı.
Bu büyük sıkıntı olarak senin karşına çıkıyor. O yüzden bu sefer çaresiz kaldığın zaman işte o uzun topları atmaya başlıyorsun. Uzun topları attığın zaman da bir doksanlık Olympiakos'lu stoperler alıp oyunu tekrar başlatıyorlar ve özellikle kenarlara inerek senin o bıraktığın boşluklardan bir yerlere gelmeye çalışıyorlar.
İşin emarı bu. Çok doğru. Devam edelim diğer sorulara. Hakan Fidan, ikinci yarı çok rezil oynadık. İki pas yapamadık. Aslında sakin insanım ama ikinci yarı çıldırdım. Hakan Fidan gibi birçok Fenerbahçeli ikinci yarıdaki futboldan saç baş yoldu deyim yerindeyse. Diğer soruyu alayım lütfen. Biraz Caylan. Hoca bizde dalga geçiyor arkadaşlar. Sabır, istikrar eyvallah ama ışık yok. Berisha tek forvet oynayamaz. Neden hep İrfan çıkıyor? Mağlup olunur ama böyle değil. Sinirden ağlayasım geliyor. Tisserand sıfır. Sun Ciao.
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 Vitor Pereira.
Ciao Vitor Pereira. Ee, biraz Caylan böyle derken neden sen e, İrfan'ın hep e, çıkmasına e, seyircimizin bu yorumuna ne dersin? Neden hep tercih İrfan?
Yani şimdi ben şuna bakarım.
doksan dakika olmadığı için mi kondisyonu?
Ya İrfan'ı çıkartır, sahaya bir şey katar, tamam mı? Yani dersin ki aa haklıymış adam İrfan'ı çıkartmakla. Şimdi o anda tepki ver, vermiyorsun. Yani şaşırıyorsun öyle bir değişikliğe. Ama diyorsun ki herhalde bir şey düşünmüştür. Sonra bakıyorsun hiçbir etki yok. Bir şey de düşünmemiş yani. Hani oyuna bir katkı yok, etki yok, bir değişiklik yok oyunda. Daha çok hakimiyeti veren, topla oynayamayan bir Fenerbahçe görüyoruz ondan sonra. O zaman Vitor Pereira'yı eleştireceksin tabii. Niye çıkarttın kardeşim o zaman İrfan'ı? Bana ne kattı yani İrfan'ı değiştirmen? Bana maçı mı kazandırdı? Hayır, maçı kaybettirdi bence. Çünkü hiç top tutamamaya baş, tutamamaya başladım.
Sorular devam ediyor. Sorulardan sonra ısı haritasını ve istatistikleri isteyeceğim arkadaşlar. Yiğit Yapar. Neden hep ikinci yarılar beş üç ikiye dönüyoruz? Orta saha bomboş, rakibi üstümüze çekiyoruz resmen. Yiğit Bey'i de siz cevaplayın hocam.
Aslında biraz önce bunun cevabını vermiştik. İşte oyunun son bölümde e, üçlü defans, top rakipteyken beşliye dönen bir defans ve orta sahada böyle bir kalabalık aslında ikiye ikiliye dönmüyor. Yani Vitor Pereira'nın oyun planında ikili santraforu görmedik biz bu akşam. Ama buna benzer bir oyun oynuyor. O yüzden de tam olarak net de çıkmıyor. Yani bazıları üç beş iki diyor, bazıları beş dört bir diyecek, bazıları beş üç iki diyecek. Ama şu bir gerçek.
Vitor Pereira Hoca pazar günü oynanan Galatasaray müsabakasındaki yapmış olduğu dokunuşlarla maçı çevirmesini bildi. Bugünkü o dokunuşları görmediğin zaman beklenti yüksek oluyor. Taraftarlardan, sizlerden, bizden hepimizin bir belli bir beklentisi oluyor. O beklentiye karşılık veremediğin zaman karşına çıkacak olan sorular bu tarz oluyor.
<clears throat> Evet, diğer soruyu alayım lütfen. Murat Kapki, Rossi'yi sahada tutup İrfan'ı çıkarmak nedir? Sayın Koray Hocam neyin kafasını yaşıyor ben anlamadım. Evet, Rossi'ye çok fazla eleştiri var. Ee, Rossi'nin topu tutamaması hem Berisha ile birlikte e, en son Antwerp maçında ikisi oynamıştı değil mi arkadaşlar? Ee, ileride bir şekilde topu attığımda ben savunma ya da orta saha oyuncusuysam orada Berisha'nın, Rossi'nin top tutmasını isterim. Öbür türlü tenis maçına dönüyor ve iki katı efor sarf ediyorsun.
Rossi ile ilgili şunu söyleyeyim. Daha önce de dile getirdiğim için bence Rossi, topu Rossi'ye attığın zaman Rossi topu tutacak, tutacak bir oyuncu değil. Topa birisinin ona yaklaşıp topla beraber mesafe kat etmeye çalışan, rakip arkasına koşu atabilen, ceza sahasına girdiği zaman çekip uzak köşeye vurabilen, şut özelliği olan bir oyuncu ama bu tarz müsabakalarda fizik gücü çok üstün bir rakiplere karşı Rossi tarzı oyuncular maalesef oyun içerisinde çok kaybolur.
Hı hı.
Evet, Rossi'yi tutup İrfan'ı çıkarmak hata mıydı? Hataydı. Bunu da söyleyelim.
Isı haritası neler gösterecek bize? Fenerbahçe topu nerede tutabildi, nerede tutamadı? Hocam işte e, neredeyse rakip ceza sahasına e, hiç giremeyen bir Fenerbahçe. E, ikinci yarıda da onların beş kaleyi bulan pozisyonuna karşılık Fenerbahçe'nin bir pozisyonu vardı.
İşte o biraz önceki takım şablonunda çizmiş olduğumuz yerdeki boşluklar aslında senin burada karşına çıkıyor. Yani Fenerbahçe'nin rakibin üçüncü bölgesinin kenarlarında hiç kırmızılık yok. Aslında bu sana maçın hikayesini de anlatmış oluyor.
Aynen öyle. Yani efektif iki kanat oyuncusunun olmadığını çok net gösteriyor burada. Çünkü köşe gönderlerinin oralarda bir kızarıklık olması lazım normal şartlarda. Rakamları alayım. Rakamlar neler söylüyor? Tam ekranda verebilirsin Bilhan. Hocam onun üzerinden e, alalım sizin yorumlarınızı.
Şu anda bana çok uzak geliyor ama toplam şut on yedi galiba, değil mi?
on yedi, on yediye altı isabetli şutu yok Fenerbahçe'nin. Onların üç isabetli şutu var.
Evet.
yüzde elli dörde yüzde kırk altı toplu oynama.
Aslında e, maçın hikayesini özetleyen senaryolardan bir tanesi. Evet, Fenerbahçe gerçekten isabetli şut atmadan maçı tamamladı. Toplu oynamada e, ilk yarıdaki Fenerbahçe'nin oyunu buradaki şeyi dengeli, dengeye getirmiş. E, pas sayıları zaten yüksek. Yani baktığın zaman Fenerbahçe hep böyle oyunun arkasında kalmış, oyunu force eden bir istatistik çıkmış. Yani gol beklentisi sıfır nokta yirmi sekiz.
Evet. Bu şartlardan sonra puan durumunu da e, rica edeyim arkadaşlarımdan. Grupta Frankfurt fişi çekti on bir puanda. Olympiakos dokuz, Fenerbahçe beş, Antwerp iki puanda D grubunda.
Evet. Hocam kadroları istemiştin ama o kadroların üzerinden söyleyecek başka sözün var mı? İlk maçtaki kadro, bu maçtaki kadro, oradan bir şey çık.
Hayır, Olympiakos'la ilgili şey yapmıştım. Yani Olympiakos takımını da iyi şey yapmak lazım. Yani kötü bir takıma karşı oynamıyorsun. Ha, Fenerbahçe'den çok çok mu üstün? Asla değil. Yani biraz daha akıllı bir oyun planıyla ki ilk yarıda uygulanan o akıllı oyun planının neden ikinci yarıya yansımadığını şey yapmaya çalışıyorsun, sorgulamaya başlıyorsun. E, bu sefer karşına farklı şeyler çıkabiliyor. Yani sonuçta e, Olympiakos da kötü bir takım değil. Ben aslında onların kıyaslamasını yapmak istemiştim. Ama Olympiakos'ta Olympiakos'ta iki üç bir ay önce oynanan müsabakada bugün yedi oyuncu sahadaydı.
Okey.
İyi bir takım, daha diri bir takım, fizik olarak daha kuvvetli bir takım. Ama Fenerbahçe'nin oyun aklını yönetebilecek oyuncuların sahada olmaması bu tarz müsabakalarda yine karşına çıkıyor.
Ahmet, Mesut'un olmamasıyla ilgili e, istihbarat alalım.
Şöyle. E, ayağında biliyorsunuz bileğinizde şişlik, şişlik vardı bileğinde. Ama Mesut'un ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu Galatasaray maçında gördük. Bugün de olsaydı çok farklı bir maç olurdu yani.
Çok farklı olurdu.
Yani e, artık Mesut'un bu takımın hiçbir zaman değişmeyecek bir oyuncusu olması gerektiğini kimse tartışmıyordur herhalde. Yani bunu artık söylememize bile gerek yok. Ee, yani Pereira'da da bundan sonra herhalde Mesut'u yedek bırakmaz diye düşünüyorum. Yani Avrupa'dan da elendi. Bak, yani istemiyordu da Avrupa'da ilerlemeyi benim anladığım. Ee, bundan sonra Mesut bu takımın lideri olur. Saha içinde, saha dışında her yerde lider olur yani. Ben Mesut'un önemini bugün bir kez daha gördüm yani. Mesut bugün olsaydı maç çok farklı olurdu yani.
Sosa, İrfan Can ve Mesut'un oynayacak olduğu bir on birde Fenerbahçe takımı maçı kazanmanın en büyük adayıdır.
Kesinlikle öyle.
Çünkü oyun aklını yönetebilecek üç oyuncu bunlar.
Üç, üç ayrı oyuncu olacak oyun aklını yönetecek. Yani çok I Q çok yükseliyor bir anda yani. Bakın bugün e, İrfan Can varken bile Fenerbahçe çok farklıydı yani.
Tabii.
Özellikle ilk yarıda yani bize her an gol atacakmış gibi hissettiriyordu Fenerbahçe ve Olympiakos'u da durdurdu yani. Böyle hiç pozisyona giremedi. İlk birkaç dakika böyle bir saldırdı Olympiakos. Sonra Fenerbahçe'nin kontrolüne geçti oyun. Ama ikinci devre oyun planı bir yanlışlık vardı. Fenerbahçe e, ilk devredeki kadar soğukkanlı oynayamadı. Daha e, rakibe topu verdi ve e, topla çıkamadı yani işin kötüsü. Yani o orta sahadaki pas hataları Fenerbahçe'nin çok belini kırdı. Yani o pas hataları çok fazla olunca artmaya da devam etti. Hele, hele Sosa son on dakikada artık bitti yani zaten.
Rakibin ayağına verdi topu.
Tabii.
Yani bitti yani. İşte mesela Ferdi'nin o dandun vurduğu top ve sonrasında gol oldu o pozisyon, o inanılmaz bir amatörlük yani. Oyuncular demek ki birbirleri orada konuşmuyor, diyalog kurmuyor. Yani birbirlerine orada uyarmaları lazım yani.
Ya ama oyuncular da şurada haklı. Yani iyi giden sistem sürekli her hafta üç günde bir, beş günde bir bozuluyor Ahmet.
Evet.
Yani bir istikrar lazım hocam takımda. Ben sağımda Ahmet mi oynuyor, solumda Koray mı oynuyor? Artık bunu ezbere bilmeliyim. Ha Ahmet sakatlanır, onun yerine Mehmet gelir. Ama sağıma soluma baktığımda her hafta, her gün farklı bir isim var.
Ama en azından Ahmet sakatlandığında Mehmet geldiğinde bileceksin ki Ahmet'e yüklenen misyonları Mehmet yerine getirmek zorunda.
Aynen öyle.
İşte bu süreklilik, devamlılık adına önemli bir şey tabii ama ya bazı şeyler zaman alıyor. Bunu kabul etmek gerekiyor.
Hocam artık o zaman ama yani ne kadar daha zaman alacak?
Ee, yani sonuçta yaşananlar ortada yani.
Şimdi bakın bir de bir, bir konuyu daha eleştireceğim. Ee, şimdi mesela bugün orta sahada ben sıkıntı gördüm. Crespo neden mesela bu kadroya alınmadı? Mesela ligde hiç oynatmadığım meğer Avrupa kadrosunda var. Meğer'i hiç düşünmüyor. Yani Crespo'yu alsaydı ya da Serdar Dursun'un sahaya dönüş tarihi neden iyi hesaplanmadı? Serdar Dursun bir ya da iki maç kaçıracaktı. Ki çabuk döndü yani. Sanki hiç oynayamayacakmış gibi. Bugün ileride top tutacak bir Serdar Dursun olsaydı çok farklı olmaz mıydı? Ya bunları da eleştirelim yani. Şimdi bunlar niye kadroya alınmadı? Ben eleştiririm yani işin açıkçası. Yanlış buluyorum.
Ee, rakamlar ya da açıklamalar onlar varsa arkadaşlar alalım. Sosa, büyük bir mutsuzluk yaşıyoruz. Pozisyonlar da ürettik, iyi olduğumuz anlar da vardı ama son dakikada gelen gol bize büyük bir mutsuzluk veriyor. Yarıştığımız her turnuvada yarışmacı olmalıyı hedeflemeliyiz. Bizim şu anda yapmamız gereken şey kafamızı kaldırıp pazartesi günü oynayacağımız maça odaklanmak ve her maça maç maç bakmak demiş Sosa. Osayi hocamız nerede görevlendirirse orada oynarım. Bazen pozisyon değişiklikleri olabiliyor ama benim için problem değil. Aslında Osayi bir mesaj vermiş burada. Bazen pozisyon değişiklikleri olabiliyor diye biraz e, politik yaklaşmış. Çünkü Osayi de biliyor bu sürekli oluyor. Evet, e, var alalım süper chat'i sorumuzu.
Bir süper chat var galiba, onu da alalım. Ondan sonra
Hakan Fidan, iyi niyetle bakarsak ne olursa olsun takım yeni hoca, yeni uyum süreci diye bir şey var. Sabırlı olmayı öğrenmeliyiz. Artık sonuna kadar destekleyip mutlaka başarı sonunda gelir. Almanya Bremen'den selamlar demiş Hakan Bey.
Hakan Fidan'ı şöyle söyleyeyim. Zaten Fenerbahçe'nin en büyük sorunu bu sabırsızlığı, çok çabuk e, vazgeçmesi, çok çabuk kaybetmeyi e, kabullenmesi, işte çok çabuk harcaması. Ama bunun da sebebi sorduğum zaman ya biz sekiz yıldır şampiyon olamadık diyorlar. Ama öyle bir kısır döngü, döngü ki böyle yaptıkça şampiyon olamıyorsun, şampiyon oldukça olamadıkça böyle yapıyorsun. Ya anlatabildim mi? Bu bir şey gibi, bumerang gibi yani, anlatabildim mi?
Eğri oturalım doğru konuşalım. Kadıköy'de Galatasaray derbisi doksan artı dörtte Galatasaray iki bir kazansaydı ve Fenerbahçe'nin içeride maçı olsaydı bugün arenada olan seyirci kadar Kadıköy'de seyirci olur muydu?
Yok, o gün zaten yıkılırdı ortalık, protesto olurdu.
Yani Fenerbahçe'de.
Yani sonuç itibariyle e, o hakkında teslim edelim. Yani bugün e, hiç derbi sanki kaybedilmemiş gibi yine dolu tribünler önünde Galatasaray Avrupa sınavını verdi. Bir soru daha mı var? Ee, bir soru daha geliyor. Fenerbahçe'nin Avrupa'da olmaması ile ilgili izleyicilerimizden gelen geri bildirimleri maç sonrasında e, yayınlıyoruz. Cenk Ateş, iyi yayınlar hoca. Bu Tisserand'a nasıl dayandı?
Şimdi şunu ifade edeyim.
Tisserand.
Tisserand üçlü savunmada mükemmel oynuyor.
Hı hı.
Sağ tarafta. Hakikaten çok beğeniyorum. Ama ikiliye geçince çok fazla bireysel hata yapıyor. Geçen sene de hatırlıyor musunuz? İkili oynarken Tisserand inanılmaz çok şey yaptı ve sonunda formasını Serdar Aziz'e kaptırmıştı. Çok fazla bireysel hata yapıyordu. Şimdi üçlü oynarken harika oynayan Tisserand bugün dikkat edersen iki üç tane bireysel hata yaptı.
Sebebini anlattım ben geçen pazartesi günü taktik tahtasında ama bir daha üzerinden geçebilirim kısaca. Ee, üçlü oynadığın zaman bulmuş olduğu alan ve topu kullanmak için bulmuş olduğu alandan dolayı Tisserand daha etkili bir oyun oynuyor mu?
Ama bireysel hata yapmıyor üçlüde.
İşte bireysel hata yapmıyor çünkü üçlüde alan buluyor.
İlginç.
Yani üzerindeki baskı şeydeki gibi değil.
Evet.
Dörtlüde yanında bir adam oynuyor. Yani oradaki hem alanı daralmış oluyor hem topu kullanmak için var olan e, oyun görüşü diyelim kısıtlı oluyor.
Evet. Evet.
Üçlüde tam tersi. Aldığı zaman hatta hatırlayın ters toplar atıyor rakip arkasına ve Fenerbahçe'yi gol pozisyonuna sokabilecek hamleler yapabiliyor.
Evet.
Ama dörtlüde bunu yapamazsın.
Evet.
O yüzden Tisserand tarzı oyuncuların dörtlüde büyük sıkıntı yaşadığını geçen seneden gördük. Hatta hatırlayın taca giden oyuncuya gitti, faul yaptı, penaltı oldu.
Evet.
Hatırladınız mı? Ve kırmızı kart yemişti.
Evet. Evet. Valencia ne zaman dönecek sahalara Ahmet?
Abi en az bir buçuk ay falan daha, yani ikinci, ligin ikinci devresinde oynar bence.
Bir buçuk ay daha Valencia yok. Evet. Evet, Fenerbahçe Avrupa'da yok değerli izleyiciler. Pazartesi akşamı Göztepe karşılaşmasında Altan'la birlikte yine bu kadro karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Gencalar sundu.